Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram üzerinde en son beğendiğimiz gönderileri nasıl buluruz bunu göstereceğim. Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken ilk işlem profil kısmına girmeniz ve sonrasında sağ üst kısımdaki üç noktaya tıklamanız ve sonra açılan kısımda ise ayarlar kısmına girmeniz olacaktır. Ayarlar kısmına girdikten sonra üst kısımda ara şeklinde bir kısım var. Buraya beğeni şeklinde yazdığınızda beğenmeleri yönet şeklinde bir kısım çıkıyor. Direkt beğenme de yazabilirsiniz, beğ de yazabilirsiniz ve karşınıza çıkacaktır. Beğenmeleri yönet sekmesini tıkladığınızda ise en son beğendiğiniz tüm gönderileri akışta sizler de göreceksiniz. Burada istediğiniz gibi filtrelemelerinizi yapıp geçmişe dönük beğenilerinizi de listeleyebilirsiniz. Veya aynı zamanda buradan beğendiğiniz bir gönderiyi doğrudan beğenisini kaldırarak da temizleyebilirsiniz ve tekrar bu profili listelediğinizde bunları otomatik bir şekilde beğenmekten vazgeçmiş olacaksınız. Yine yukarıda gördüğünüz üzere bir select adında bir buton var. Buraya bastığınızda ise çoklu bir şekilde beğenmekten vazgeçmek istediğiniz gönderileri seçmek istiyorsanız toplu bir seçim işlemini de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz ve sonrasında beğenmekten vazgeç dediğinizde işleminize devam etmiş olursunuz ve toplu bir şekilde tüm gönderileri beğenmekten vazgeçecektir.